Ah, bilemezsiniz. Nasıl heyecanlandım o telgrafı alınca. Ama ölünceye dek unutmayacağım bu iyiliğini.
Bir tanedir sırık oğlum benim. Bak iki tarafı da ne güzel idare etmiş. Ulan musibet, beni bile uyuttu. Demek bir telgraf buraya mübeccel komada. Bir telgraf oraya Hulusi komada. Ha, sen dünyanın en tatlı, en yakışıklı, en sırık.
En büyük serserisiyim.
Aa, ne oldu? Kuş uçtu, kuş uçtu.
<clears throat> Geçti ahbap. Ne yapıyorsun be, çıldırdın mı sen?
Yo, elması arıyorum.
Ne işi var elmasın burada?
Eniştem mutlaka burada saklıyor onu.
Yapmaz öyle şey. Hadi çabuk çıkalım buradan.
Dur, sonuna geldim işte, bir dakika.
Gördün mü? Yok işte. Hadi.
Enişten elması satmış besbelli.
Hadi, hadi saçmalamayı bırak. Hem üzülme artık.
Gidiyorum. Evet, geldiğim yoldan gidiyorum.
Nereye gideceksin?
Ne bileyim ben. Belki de polise gider her şeyi tatlı tatlı anlatırım.
En doğrusu da bu galiba. Alışmıştım sana be reis.
Ben de sana. Epey sıkıntıya soktum seni. Kusura bakma. Hadi eyvallah.
Yolun açık olsun.
Sağ ol. Ha, gözüne filan ilişirse bana haber vermeyi unutma. Ha?
Unutmam reis.
Rıza bu.
Sarhoş Rıza.
Ne yaptın elması?
Söyledik ya, ben de değil.
Hulusi Bey'in evinde ne işin vardı? Niye girdin oraya?
Eniştemin evi orası. Hulusi eniştemin evi.
Eniştem mi? Ünlü bir iş adamı o, sense...
Bizim de az buçuk bir ünümüz var elbet.
Peki, beraber kaçtığınız o uzun boylu herif kim?
O tesadüfen karıştı bu olaya. Kamyonun arkasında olduğundan haberim bile yoktu.
Ne işi var o evde?
Arkadaş oldu. Arada sırada gelip yokluyor beni. Yeğenimi gezmeye getiriyor. Elmastan filan haberi yok.
Elmas nerede? Konuş!
Konuşuyoruz ya. Uyuttunuz beni. Kaçıp eniştemin yanına sığındım.
Evet!
Sonra birden kayboluverdi elmas. Bir de baktım, püf, uçmuş.
Ne demek uçmuş ulan? Ne yaptın elması?
Eniştem yürüttü besbelli. Bayılır böyle şeylere. Elmas gördü mü dayanamıyor. Acayip bir huyu var. Yani.
Hadi bakalım, konuş eniştenle.
Konuşayım.
Sen benim odamda yatacaksın bu gece. Yo, bırakmam seni.
Ben de dayımla yatarım ha.
Alo. Alo, ben görüşmek istiyorum.
Çok iyi ediyorsun. Ama kiminle görüşmek istiyorsun?
Sen misin enişte?
Kimi arıyorlar? Beni arıyorlar enişte. Fabrikadan bir arkadaş. Sen nereden telefon ediyorsun?
Neredeyim ben?
Nerede olduğunun önemi yok, konuşmana bak sen.
Dostlarımın şefkatli ellerindeyim şimdi enişteciğim. Çok ısrar ettiler, dayanamadım. Geceyi burada geçireceğim.
Ne dedin onlara?
Elması senin yürüttüğünü enişteciğim.
Ne?
Söylemek zorunda kaldım enişteciğim. Sonsuz şefkat gösterdiler bana. Her şeyi bir güzel anlattım.
Peki ne olacak şimdi?
Şimdi affet beni enişte. Enişte.
Ben söyleyeyim Hulusi Bey. Elması vereceksin bize. Kayınbiraderiniz elimizde. Ona göre Hulusi Bey, adamlarım ve ben yarın sabah evinizin önünde bekleyeceğiz. Polise gitmeyecek kadar akıllı olduğunuzu biliyoruz. İyi geceler.